Kural on iki faul ve fena hareketler. Biliyorsunuz futbolun anayasasıdır faul ve fena hareketler. Ee, biz burada normal futboldan farklı olarak B bir futbolunun görme engelli futboluna özgü e, faulleri ve fena hareketleri işleyeceğiz. Tabii genel olarak bakacak olursak e, Kural on iki faul ve fena hareketlerde birikmiş fauller ve kişisel fauller olarak ikiye ayrılıyor. Birikmiş fauller bir takımın hanesine yazılan fauller. Yani e, her devrede her takımın beş tane takım faulü yapma hakkı var. altıncı takım faulünde e, takımla, diğer takım e, sekiz metreden e, serbest vuruş kullanıyor. Aslında bu serbest vuruşun diğer adı double penaltı, ikinci penaltı. Serbest vuruş dediğim e, barajsız bir vuruş, ikinci penaltı noktasında yapılan bir vuruş kullanıyor. E, kişisel faullerde her bireyin yaptığı en direkt veya direkt fauller e, kendi hanesine yazılıyor. Her oyuncunun beş tane faul yapma hakkı var. beşinci faulü yaptığı zaman oyundan çıkıyor. Anında başka bir oyuncu yerine giriyor. O oyuncu yedek kulübesinde oturabiliyor ama e, tekrardan oyuna giremiyor. Şimdi faul ve fena hareketlerde e, birikmiş faulleri, yani direkt serbest vuruşları önce bir ele alalım. E, rakibi tekmelemek, rakibi çelmelemek, rakibin üzerine sıçramak, nizami olmayan bir şarj yapmak, rakibe vurmak, rakibi itmek. E, bunlar zaten normal futbolun kendi içeriğinde olan fauller. Aynı zamanda e, rakibi tutmak, rakibi tükürmek, e, sonra e, rakibe ayakla müdahale etmek, bunlar da e, birikmiş faullerin, yani direkt serbest vuruşların normal futbolda olanları. Fakat B bir futbolunda hiç görme, engel görmeyenlerin oynadığı futbolda ise e, oyuncular topa müdahale ederken voy demek zorundalar. Yani bütün dünyada standart bir e, kelimedir bu voy. Her görme engelli futbolcu B bir müsabakasında topa müdahale ederken voy demek zorunda. Yani ben geliyorum demek zorunda. Eğer voy demezse karşı takım direkt serbest vuruşla başlıyor ve kendi hanesine ve takım hanesine birer tane faul yazılıyor. Şimdi elle oynamak tabii ki e, normal futbolda da var. Demin bunu saymadık. Elle oynamakta e, görme engelli futbolcu neden elle oynar? E, şimdi bilinçli olarak oynayıp oynamadığını kestirebilir hakem. Hiçbir şekilde futbolda da, görme engelli futbolunda da hiçbir oyuncu bilir, bilerek elle oynamıyor. Çünkü bu da direkt serbest vuruş olarak hanesine yazılıyor. Kişisel ve takım olarak.
Şimdi görme engellilere özel e, koyulmuş kurallardan bir tanesi de başı önde topa müdahale etmek. Şimdi oyuncular normalde e, topu arıyorlar. Topu ararken e, tabii ki kulaklarını kullanıyorlar. Ayaklarıyla temas ediyorlarsa ayaklarını kullanıyorlar ama çoğunlukla duymak için başlarını biraz öne alırlar. Ama bu başlarını öne almak kesinlikle başı tamamen öne bükmek demek değil. Hafif öne doğru eğerler. Eğer oyuncu başını çok öne doğru eğerek topa müdahale ederse karşıdakinin muhtemelen çenesine, göğsüne, başına temas edecektir alnı. Ondan dolayı başı önde topu aramak, rakip varken başı önde topu aramak kesinlikle yasak ve bu pozisyonda da direkt serbest vuruş ve kişisel ve takım faulü olarak yazılıyor. B bir futbolunda kayarak müdahale etmek yasak. Yani neden yasak? Çünkü bunlar görmüyorlar. Görme engelli oyuncular kayarak topa müdahale ederlerse görmediklerinden dolayı karşıdakine zarar verebilirler. Ama şununla karıştır, karıştırılmasın. Bir oyuncu hiç kimse yokken topun dışarıya çıkmasını engellemek için yerde kayıp topu almak için ayağını uzattı. Rakip yok, kimse yok, bir şey yok. O pozisyonda faul yok ama etrafında rakip varsa veya rakibin ayağındaki topa müdahale ediyorsa bu bir direkt serbest vuruş ve kişisel ve takım faulü olarak yazılıyor. Eğer bu e, bahsettiğimiz birikmiş faulleri ceza alanı içinde yapıyorsa zaten direkt serbest vuruş olduğu için altı metre penaltısıyla başlıyor. Aynı zamanda tabii ki faulleri de yazılıyor. Şimdi kişisel fauller, kişisel faulleri de birkaç bölümde inceleyebiliriz. Mesela bir tanesi ilk bölümde kalecileri konuşabiliriz. Kaleciler kişisel faul dediğimiz en direkt serbest vuruş. Yani aynı zamanda en direkt serbest vuruş olanlar. Birikmiş faule işlenmeyen vuruşlar genelde en direkt serbest vuruşlardır. En direkt serbest vuruşlar da zaten e, rakibe, topa, oyunu geciktirmek veya işte topu geciktirmek gibi kural hatalarından dolayı e, yapılan veya tehlikeli tarzda oynamakla ilgili yapı-, verilen bir karar. Bu karar doğrultusunda görme engelli futbolunda bu nasıl oluyor? Bunu inceleyelim şimdi. Kişisel faullerin önce kaleciyi inceleyecektik. Kaleci e, topu eline aldığı zaman avutlarda e, veya topu oyuna kurarken ayağında veya elinde dört saniyeden fazla bekletemiyor. Futsalda olduğu gibi B bir futbolunda da her oyuncu topu e, oyuna başlarken veya e, burada tabii ki farklı boyutları da var. Toptan ses çıkıyor. dört saniye topun sesini çıkartmazsa, zil sesi e, çıkmayacak şekilde tutarsa o da bir kişisel faul ve en direkt serbest vuruş oluyor. E, kaleciler dediğim gibi dört saniye elinde ayağında topu tutarsa, oyunu başlatırken dört saniye eğer beklemişse, e, arkadaşının attığı bir topu e, taçtan veya işte faulden veya e, kendisine pas olarak attığı topu eliyle tutarsa normal futboldakinin aynısı. E, aynı zamanda buna özel, futsalla B bir futboluna özel bir kural. Oyuncu, kaleci daha doğrusu oyunu başlattı. Arkadaşına verdi. Arkadaşı, arkadaşı paslaştı kendi aralarında ama rakibe top değmedi. Tekrardan kaleciye dönemiyor. Tekrardan kaleciye dönmediği için, dönemediği için bu pozisyonda eğer kalecisine topu atarsa, kaleci eliyle veya ayağıyla oynarsa endirekt serbest vuruş oluyor ve kişisel faul oluyor. Şimdi eğer oyuncu yaparsa, oyuncunun yaptıkları kişisel faulleri bir sayalım. Oyuncu e, tehlikeli tarzda oynarsa bir endirekt serbest vuruş, yani işte ayağını tehlikeli tarzda kaldırması vesaire, e, topa müdahale ederken rakip olduğu halde bu e, tehlikeli tarzda oynamak bir kişisel faul, endirekt serbest vuruş. Bir oyuncu kalecinin topu oyuna sokmasını geciktiriyorsa bu da bir kişisel fauldür. Endirekt serbest vuruşla oyun başlar. Bariyerleri çift elle tutarsa. Şimdi en çok e, konuşulan e, konu bu. Biliyorsunuz iki tarafta bariyerlerimiz var. Bu bariyerleri oyuncu e, rakiple mücadele ederken dokunabiliyor, tutabiliyor. Ama bunun bir sınırı var tabii ki. Bir oyuncu eğer bunun sınırı, dünya standartlarını biz şöyle konuşmuştuk uluslararası hakemlerle. Bir oyuncu iki saniyeden fazla çift elle bariyeri tutarsa bu bir endirekt serbest vuruştur. Demek ki bizim için kıstas iki saniye, bin bir, bin iki, ondan sonrası ya hakem çalacaktır ya da siz elinizi çekeceksinizdir. Bu bir endirekt serbest vuruştur. Engelleme yaparsa, engellemek futbolun, futsalın her tarafında problem. Eliyle, ayağıyla, vücuduyla her yeri, her yeriyle rakibi engelleyebiliyorsunuz. Engelleme e, burada bir kişisel faul ve endirekt serbest vuruş. Sandviç pozisyonu, bir oyuncu rakip oyuncuyla bariyerlerin önünde müdahale ederken başka bir oyuncunun oyuncuyu araya alıp bariyerleri sıkıştırması. Sonradan gelen oyuncuya kişisel ve e, endirekt serbest vuruş verilir. Oyun endirekt serbest vuruşla başlar. Daha sonra e, topu sessiz olarak e, hiçbir oyuncu tutamıyor. Biliyorsunuz topta zil var. Eğer dört saniye içinde bir oyuncu topu sessiz halde bekletirse oyun endirekte başlıyor. Oyuncuya kişisel faul veriliyor. Oyuncular pozisyon gereği yerde kalabilir. Oyuncular pozisyon gereği yerde kaldığı zaman e, etrafında rakip yoksa e, kalkabilir. Kalkıp topla birlikte oynayabilir. Fakat eğer rakip varsa yerde kaldığı pozisyonda rakibin sağlığını tehlikeye düşüreceğinden dolayı bu oyuncuya endirekt serbest vuruş ve kişisel faul verilir.
Oyuncuların biliyorsunuz gözlerinde maske var e, ve e, göz e, bandı var, göz pedi var. Göz pediyle veya maskesiyle oyuncuların kendilerinin oynaması yasak. Eğer bir sıkıntı varsa e, kenara söylüyor veya hakeme iletiyor. Hakem e, o izniyle o maskeyi veya e, bantlaması gerekiyorsa oyuncuyu dışarıya alaraktan bantlatıyor. Eğer oyuncu kendisi oynarsa, bazıları görmek için e, gölgeleri çok az da olsa görebilenler var. Görmek için altına e, gözün tam altında boşluk bırakıyor, parmağıyla oyuyor. Bu pozisyonda e, hakem bunu fark ettiği anda oyunu endirekt serbest vuruş veya oyun oynanırken kişisel faulle oyunu baş, e, endirekt serbest vuruşla oyunu başlatıyor. Sarı kırmızı kartı gerektirecek bir hareket olmuşsa oyun içinde, mesela e, oyun oynanırken bir oyuncu antrenöre, e, rakip antrenöre, oyunculara veya hakeme saygısızlık veya e, itirazda bulunmuşsa, hakem bunun için oyunu durdurmuşsa endirekt serbest vuruşla başlıyor ve oyuncuya kişisel faul ve sarı kart veriyor. Çünkü sarı kart vermek için oyunu durdurmuş oluyor. Veya top orada oynanırken e, başka bir yerde olan pozisyondan dolayı çaldıysa topun bulunduğu yer değil, hakaretin veya oyuncunun bulunduğu yerden endirekt serbest vuruşla oyun başlıyor. E, kale atışlarında kaleci topu havadan kimseye değmeden diğer yarı sahaya gönderemiyor. Eğer gönderirse bu e, kişisel faul ve orta saha çizgisi üzerinin herhangi bir yerinden, e, çizginin üzerinden endirekt serbest vuruşla oyun başlıyor. E, eğer oyun içinde oyuncu, kaleci e, topu kurtarmak için, kaleci topu kurtarmak için eliyle veya ayağıyla kurtardığı anda top kimseye değmeden orta sahaya havadan geçerse oyun devam ediyor, kurtarılmış top olduğu için. Serbest atışlarda veya faul atışlarında e, bir oyuncu eğer e, dört saniye içinde oyunu kullanmıyorsa, oyunu başlatmıyorsa bu pozisyonda da e, hakem endirekt serbest vuruş çalıyor, topu diğer takıma veriyor. Kişisel faul yazılmıyor. Şimdi bunları konuştuktan sonra faul ve fena hareketlerin disiplin bölümüne geçelim. Biliyorsunuz disiplin sarı veya kırmızı kartla yapılıyor. İki tane sarı kart alan oyuncu oyundan atılıyor. Kırmızı kartla cezalandırılıyor. Neymiş bu sarı kartlar? Sportmenlik dışı davranışta bulunmak. Yani e, bir oyuncu e, arkadaşlarına hakaret ederse, e, itiraz ederse, e, saygısızlık yaparsa bu durumda oyuncuya sarı kart verilebiliyor. Bir de sportmenlik dışı faul yaptığı zaman oyuncuya sarı kart veriliyor. Oyuncuya sarı kart vermek için oyun durdurulursa endirekt serbest vuruşla başlıyor bu pozisyonda. Eğer e, sportmenlik dışı bir faul yapmışsa, tabii faulün cinsine göre direkt ve endirekt serbest vuruşu gerektirecek bir faul yapmışsa bu pozisyonda da oyun yine faul atışıyla başlıyor. Fakat oyuncuya sportmenlik dışı faulinden dolayı sarı kart cezası veriliyor. Devamlı itiraz etmek söyledik. Bunun da cezası sarı kart. Kuralları devamlı ihlal etmek, yani bir oyuncu üç defa e, faullü oynuyor. üç defa, dört defa arka arkaya faul yapıyor. Bu durumda da dikkatli olması için oyuncuya sarı kart veriliyor. Oyunun başlamasını geciktirmek. Oyunun başlamasını geciktirmek şöyle. E, bir faul atılacak ama oyuncu, rakip oyuncu topun önünden çekilmiyor. Çekil diyorsun, çekilmiyor. Bundan dolayı oyuncuya sarı kart verebilirsiniz. E, oyna deyip oynamadığı zamanda da verebilirsiniz. Yani ısrarla oynamak istemiyor. Oyna diyorsun, oynamıyor. Ama oyunun başlaması lazım. Ondan dolayı oyuncuya sarı kart verilebilir. Oyun kullanacak gerekli mesafeyi açılmıyorsa, yani beş metrelik baraj mesafemiz var. Bu mesafeyi açılmıyorsa oyuncuyu uyarıyoruz, uyarıyoruz. Hala devam ediyorsa oyuncuya sarı kart verebiliriz. İzinsiz çıkarsa veya girerse hiçbir oyuncu hakemin izni olmadan sahayı terk edemiyor, sahaya, sahaya giremiyor. Bu pozisyonda da yine sarı kart cezası veriyoruz. Ee, maske ve petlerle oynamak, biz bunları veya kıyafetlerini bozmak, düzeltmemek, bunların hepsi suçtur. Tabii bunların hepsi sarı kart değil ama özellikle maskeyle oynamak e, suçtur. Oyuncular eğer kendi maskesi ve petleriyle oynarsa oyuncuya sarı kart veriyoruz. E, kırmızı kart e, tabii ki rengi de kırmızı, oyundan atılıyor. Kırmızı kart gören oyuncu bir daha oyuna giremiyor, yedek kulübesinde oturamıyor, sahanın dışına çıkartılıyor. E, ciddi faalden suçlu ise, ciddi faal yani rakibin e, sağlığını tehlikeye düşürecek bir faul yapmışsa aşırı şekilde e, kırmızı kart veriliyor direkt. Şiddetli hareket, yani rakibe vurursa, yumruk atarsa, tekme atarsa bunun da cezası e, şiddetli harekettir. Veya teşebbüs ederse, çünkü bu pozisyonda illa vurmak zorunda, temas etmek zorunda değil. Kırmızı kart cezası ile cezalandırılıyor. Rakibe tükürmek, oyuncuya tükürmek, kendi arkadaşına tükürmek veya hakeme tükürmek, yedek kulübesine tükürmek, bu da vurmakla eşdeğer görünüyor ve bunun sonucunda da kırmızı kartla cezalandırılıyor. Bir oyuncu bariz gol şansına giderken başka bir oyuncu tarafından düşürülürse, faul yapılırsa bu pozisyonda da oyuncuya kırmızı kart cezası veriliyor. Eğer gol olursa sarı kart, gol olmazsa pozisyondan sonra kırmızı kartla cezalandırılıyor. Küfür ederse, saldırgan davranışlarda bulunursa bunun da cezası arkadaşlar kırmızı karttır. Çünkü sahalarda fair play görmek istediğimiz şey. İkinci sarı kart alırsa oyuncu e, yine ikinci sarı karttan oyundan atılıyor. Kırmızı kart gören oyuncunun takımı iki dakika eksik oynuyor. Eğer bu devrede e, gol olursa, gol yerse daha doğrusu o takım, o oyuncunun yerine başka bir oyuncuyu yedek değiştirme hakları varsa, biliyorsunuz altı tane değişiklik hakkı var. Başka bir oyuncu girebiliyor.
Şimdi e, takım yetkilisinden bahsetmek istiyorum. Takım yetkilisi de sorumlu olmalı. Ne var? İşte antrenör, yardımcı antrenör, e, doktor, fizyoterapist, e, yönlendiriciler. Şimdi bunlar e, da sorumlu olmalı. Oyundan sorumlu olmalı. Onların görevi de bizim hakemlerin, e, kalecilerin e, ve antrenörün yaptığı şey aynı aslında. Üçümüz de oyunun devamı için mücadele ediyoruz. Eğer antrenörler veya yönlendiriciler uygun davranmazsa, nedir bu? İtiraz ederse, sahaya izinsiz girerse, küfür ederse, kavga ederse bunun da bir cezası var. Bunun da cezası sarı ve kırmızı kartla oyun ve çok aşırı, aşırı itiraz ediyor, sarı kart. Eğer bir daha itiraz ederse ikinci sarı karttan oyun dışına göster- gönderiliyor arkadaşlar. Şimdi e, faullerden bahsetmeyi bitir, e, bitiriyoruz fakat şundan bahsetmem gerekiyor. Bizim e, faulleri derecelendirmemiz gerekiyor. Şu şekilde dere, derecelendiriyoruz. Dikkatsiz, kontrolsüz ve aşırı güç kullanarak. Eğer bir faul, hakem bir faulü dikkatsiz olarak değerlendiriyorsa dikkatsiz faullerin cezası yoktur. Yani sadece fauldür. Birikmiş, kişisel neyse işte takım faulü, en direkt, direkt serbest vuruş. Ama kontrolsüzse, kontrolsüz bir faul yapıyorsa, müdahale ederken rakibine, eğer oyuncu rakibinin sağlığını düşünmüyorsa bu veya geç kalıyorsa yine sağlığını düşünmediği halde, geç kaldığı halde sa, rakibin sağlığını tehlikeye düşürecek istemeden, istemeden de yapsa bunun sonucunda kontrolsüz hareket yapmış oluyor. Kontrolsüz hareketlerin tamamı sarı karttır. Biz değerlendirme yaparken böyle değerlendiriyoruz. Eğer bir bu faulü aşırı güç kullanarak yapıyorsa, yani rakibin e, iteceksin, ittin, normal bir itme var. Oyun gereği bir pozisyon var. Bu dikkatsizdir. Şimdi rakibi itiyorsun ama e, bariyerlere çarpıyor veya işte direğe çarp, bildiğin halde, oyuncular biliyor çünkü, kontrolsüz bir faul yapıyorsun. Bunun cezası sarı kart. Eğer bunu var gücünle ayaklarını yerden keserekten vurma gibi, yani zarar vere, vermek için yapıyorsan cezası her zaman oyundan ihraçtır arkadaşlar. Şimdi serbest vuruş pozisyonlara geçelim. Dediğim gibi iki tane serbest vuruşumuz var. Direkt serbest vuruş ve endirekt serbest vuruş. Direkt serbest vuruşta oyuncular rakip kaleye direkt gol atabiliyorlar. Yani tek vuruşta gol oluyor. Endirekt serbest vuruşta ise hakemin eli havada oluyor. Sağ elini havaya kaldırıyor. Bu, bu şu demek. Eğer e, direkt kaleye giderse top kimseye değmeden tek vuruşta bu gol olarak değerlendirilmeyecek. Bunun adı endirekt serbest vuruş arkadaşlar. Birisine değmeden veya kaleciye değmeden kaleye girerse bunun e, gol olmayacağını e, insanlara anlatmak için. Yani en direkt serbest vuruşlar demin de bahsettiğim gibi genelde sadece kişisel olarak değerlendiriyor. Kişisel faul olarak değerlendiriyorlar. Direkt serbest vuruşta e, bilindiği gibi demin de, deminden beri bahsediyoruz. E, ceza alanı içinde olursa penaltı ve takım ve kişisel faule işleniyor arkadaşlar. Bu faulleri kullanmak için dört saniye süremiz var. Ve bunlar da baraj kuruluyorsa barajın en az beş metre uzakta olması gerekiyor. Şimdi bir takım bir devrede beş tane kişisel şey, takım faulü yaparsa beş takım faulünün sonunda altıncı faulde sekiz metre penaltısı kullanıyor. Diyelim kendi kalesinin önünde kendisine bir faul yapıldı. Ama altıncı faul. Bu da direkt serbest vuruş gerektiren bir faul. Bu pozisyonda altıncı faulü sekiz metre penaltısına taşıyaraktan diğer sahaya hakem tarafından barajsız sekiz metre penaltısı kullanılıyor. sekiz metre penaltısında topa vurduğunuz zaman top direkten, kaleciden dönmeden başka bir oyuncu oynayamıyor. Eğer ceza alanı içinde bir faulse, bu direkt serbest vuruş gerektiren bir faul, penaltıysa, penaltılarda topa vurduğunuz anda top ileriye doğru hareket ettiğiniz anda oyundadır. Başka birisi dokunabiliyor. Şimdi ne dedik? Ee, birikmiş fauller sonunda e, bir e, altıncı faul oldu. Direkt serbest vuruş ve bunu sekiz metre penaltısı olarak kullanıyor, kullandıracağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Kim faulü kullanacak? Yani e, double penaltıyı kim kullanacak? Biz onu e, kaleciye söylüyoruz ve oyuncu ben kullanacağım diyor. Topun başında topu yerleştiriyoruz. Topun zilini e, duyuraraktan yerine koyuyoruz. Oyuncunun göz maskesini, petlerini kontrol ediyoruz ve e, kaleciye e, bu oyuncunun atacağını söylüyoruz. Kaleciye kesinlikle beş metre mesafeyi bozmaması, zaten onun iki metrelik bir alanı var, onu geçemiyor. Onun için de hareket edebileceğini söylüyoruz. Çünkü baraj mesafesi beş metre. E, diğer oyuncular topun gerisinde en az beş metre uzaklıkta. E, kale arkası yönlendiriciyi bekliyoruz. Kaleci hazır olduktan sonra. Kale arkası yönlendirici arkadaşına e, kaleyi tarif ediyor. Kale burada diyor. İşte elindeki herhangi bir şeyle rakibe zarar vermek için yanında bulundurduğu bir şeyle kale direklerini sesini çıkartıyor vuraraktan. Sağ köşe, sol köşe, üst, alt diye. Ve e, hazır olduktan sonra hakem okey aldıktan sonra düdüğe basıyor ve e, sekiz metre penaltısı kullanılıyor. Bu aynı zamanda normal e, altı metre penaltısı için de geçerli. Yönlendirici bekleniyor. Herkes beş metre uzakta. E, hakem e, düdüğü çalıyor ve ondan sonra vuruş kullanıyor. Eğer bu pozisyonda topa vurdun, eğer vuran oyuncu bir daha vurursa topa, iki defa vurursa işte çift dokunuştan en direkt serbest vuruş ve diğer tarafa e, top e, veriliyor. E, bu vuruş esnasında e, eğer savunma yapan takımın oyuncusu o beş metrelik mesafeyi bozar veya sessizliği bozarsa ve bu vuruş gol olursa sıkıntı yok. Ama eğer gol olmazsa savunma yapan oyuncusu hata yaptığı için atış tekrarlanıyor. Eğer hücum eden takım oyuncusu mesafeyi bozar ve gol olmuşsa atış tekrarlanıyor. Eğer e, gol olmamışsa ise kaleciden dönmüş oyunda kaldıysa endirekt serbest vuruşla başlıyor. Eğer out olmuşsa out'la oyun başlıyor arkadaşlar.